Arkadaşlar selamünaleyküm. Mesken Oyun T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Antarktika görevleri yapacağız arkadaşlar. Soğuk ülkede dağlarda gezeceğiz arkadaşlar. Bakalım bizi nasıl bir oyun bekliyor. Hem video tanıtımı olacak. Evet, kıyafetlerimizi giydim çünkü çok soğuk hava. Üstümüzü giydik. Evet arkadaşlar, kaskımızı da giydik, ayakkabılarımızı giydik. Eksiğimiz var mı bakalım. Enerji, yiyeceğimizi de aldık, suyumuz da var. Sağlık bölgesi. Burası ilk bölge arkadaşlar. Buradan başlıyoruz. Ondan sonra dağa çıkacağız, tırmanacağız arkadaşlar. Güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Bakalım başarabileceğiz mi? Zor bir oyun arkadaşlar. Evet, ilk sefere başlıyoruz. Haydi bismillah. Evet arkadaşlar, başladık. Buzların üzerinden zıplayarak gidiyoruz arkadaşlar. Kutuplardayız şu an, Antarktika'da kutuplarda. O merdiven yapmışlar buradan. Ve hemen hemen bir bölge geçmiş olduk arkadaşlar. Evet, yine merdivenlerden geçiyoruz. Yavaş yavaş en yüksek dağlara tırmanacağız arkadaşlar. Hop, buradan ineceğiz. Kayıyoruz biraz ama ucuz kurtulduk. Evet arkadaşlar, bir oyun içinden geçtik. Evet, balina gördük arkadaşlar. Evet, Antarktika'da balina gördük. Balinaya bir daha bakalım. Balina kayboldu gözden, tamam. Devam edelim arkadaşlar. Evet, buzdan bir köprü. Devam ediyoruz. Güzel. Arkadaşlar, oyun güzele benziyor. Zor yerler varmış, onu biliyorum. Oo, evet. Çok dikkatli atlamamız lazım. Evet arkadaşlar, bu bölümden de kurtulduk. Yine bir oyuktan geçtik. Aşağı doğru iniyoruz. Yeni imajımızla birlikte. Oo. Çok dikkatli olmamız lazım. Artık zorlaşmaya başladı yavaş yavaş. Evet arkadaşlar, süper bir oyuna benziyor. Zıplaya zıplaya gideceğiz. Şu an okyanusun üstündeyiz. Buz kalıpları oynuyor. Çok dikkat etmemiz lazım. Evet, buraya da geçtik arkadaşlar. Şimdilik iyi gidiyoruz. Ee, Türk bayrağını seçtik arkadaşlar. Başka ülkelerden katılan arkadaşlar da var. Evet, bir merdivenden daha geçtik. Evet, evet arkadaşlar, balina. Size balinayı göstereyim, gördüğünüz gibi. Okyanusta balina yüzüyor. Süper görüntüler, süper efektler arkadaşlar. Oyun yapımcısı gerçekten bu oyunu güzel yapmış. Beğendim. Evet arkadaşlar, yine tehlikeli yerler. Evet, yamuk bir merdiven. Oradan da kurtulduk arkadaşlar. Şimdilik fena gitmiyoruz. İyi gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah başarılı oluruz. Evet, bir e, belge aldık elimize. Kamp bir, kamp iki, harita, harita verdi bize.
Evet arkadaşlar, şu an eksi elli sekiz derece. Oyunun sağ ekranına bakarsan sağ alt köşe. Ee, orada canımız da var en altta. Su acıktığımızı gösteriyor. Enerjimiz yüzde doksan üç arkadaşlar. Şu an eksi elli sekiz derecede. Çok soğuk hava arkadaşlar. Üşüyoruz. Çok üşüdüm arkadaşlar. Şu an dondum. Evet. Bir yandan da hem soğuk hem de tehlikeli yerlerden geçiyoruz arkadaşlar. Gittikçe zorlaşıyor. Acık su içtik arkadaşlar. Suyumuzu tamamladık. Şu an sağlığımız yüzde yüz. Allah, çok tehlikeli arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız lazım, evet. Buradan da gittik arkadaşlar. Yavaş yavaş daha tırmanmaya başladık. Sis var önümüzde. Şu an sis var arkadaşlar. Bayağı hızlı geldik buraya kadar. Az kala düşüyorduk arkadaşlar. Önümüze bakmadık. Az kala düşüyorduk. Şimdi nereden gidecektik? Yolu şaşırdık arkadaşlar şu an. Evet, oradan gidiyoruz. O arkadaşlar çok tehlikeli yerlerden geçiyoruz arkadaşlar. Anlık bir hataya düşebiliriz arkadaşlar. Çok dikkatli gitmemiz lazım. Arkadaş zıplayarak gidiyor. <laughs> Demek ki o da böyle bir taktik uygulamak istiyor. Hava çok soğuk arkadaşlar. Şu an elli sekiz derece, eksi elli sekiz derecede yürüyüş yapıyoruz. Bütün iliklerimize kadar soğuğu hissediyoruz şu an arkadaşlar. Hem de yerler çok kaygan. Çok dikkat etmemiz lazım. İlk kampa ulaşabileceğiz mi bakalım arkadaşlar. İlk kampa ulaşmaya çalışacağız. Yavaş yavaş gidiyoruz. Evet, yine tehlikeli bir viraj. Dikkat etmemiz lazım. Oo, burası çok tehlikeli arkadaşlar. Bir anlık hata aşağı düşmemize sebep olabilir. Evet arkadaşlar, buraya da geçtik. Bir tehlikeli bölgeyi de atlattık arkadaşlar. Müthiş ilerliyoruz şu an, müthiş. Oo, arkadaşlar ipin üstünde yürüyeceğiz. Çok tehlikeli. Çok dikkatli olmamız lazım. Bravo. İyi geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ipin üstünde yürüdük şu an. Mükemmel bir yürüyüş yaptık. Hiç takılmadık arkadaşlar. Müthiş. Advantage diyor. Orası neymiş? Evet arkadaşlar. İlerlemeye devam. Oo, ileride yine tehlikeli yerler. Çok tehlikeli yerler var arkadaşlar. Evet, bir bölgeyi daha geçtik. Yan merdiven, çok dikkat etmemiz lazım. Evet, orayı da kurtardık paçayı. Buradan oh, az kala düşüyorduk arkadaşlar. Tehlikeli yerler gerçekten çok tehlikeli. Oh, aşağıya köprünün parçaları aşağıya düşmüş arkadaşlar. Köprü kırılmış. Burada çok dikkatli olmamız lazım. Gidiyoruz demeyece burada düşmüştük. Bir daha baştan başladık.
Dikkat etmemiz lazım. Çok dikkatli olmamız lazım arkadaşlar. Az kalsın düşüyorduk arkadaşlar, gördünüz mü? Ucuz yırttık. Of. Gerçekten çok tehlikeli. Allah, yine düşüyorduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu köprüyü de geçtik. Başardık. Artık bir, bir an önce kampa varmak istiyorum. Bu bölümü bitirmek istiyorum çünkü yani şurada bir yerde düşsek bütün emek boşa gidecek arkadaşlar. T en baştan başlatıyor. Kampa gelene kadar checkpoint yapmıyor. Yani kampa gelirsek bir daha aynı yerden başlamak zorunda kalmayacağız arkadaşlar ama kampa ulaşmamız lazım. Evet, kar yağışı durdu. Güzel. Şu an eksi seksen bir derecede bu soğukta sizin için arkadaşlar kampı geçmeye çalışıyoruz. Mükemmel geldik arkadaşlar buraya kadar. Bir hırs, bir azimle buraya kadar geldik. Bakalım kampa ne kadar kaldı. Şu kamp, bir türlü kampa ulaşamadık arkadaşlar. Bir türlü kampa gelemedik. Bekliyoruz artık. İnşallah karşımıza kamp çıkar. Allah, şuralara bakın arkadaşlar. Çok tehlikeli yerler yapmışlar. Oh, ucuz yırttık arkadaşlar yine. Süper tehlikeli yerler yapmış arkadaşlar ya. Oyun yapımcısını tebrik ediyorum. Çok görsel olarak çok kaliteli. Çok da güzel efektler yapmış. Çok güzel zorlu yerler yapmış. Şu an doğru mu gidiyoruz bilmiyorum ama kaybolmayız inşallah. Doğru gidiyoruz gibi gözüküyor. Evet arkadaşlar. Gece de olduğu için yolu karıştırmaya başladık bile şimdiden. Allah. Evet arkadaşlar. Maceramız devam ediyor. İlk kampa ulaşmak için yoğun çaba harcıyoruz. Bir türlü ilk kampa daha ulaşamadık arkadaşlar. Checkpoint yapamadık. İnşallah çok az kalmıştır. Ümidim o yönde ama canımız da çok az. Acaba geçebileceğiz mi arkadaşlar? İlk kampa. Bir türlü sizi de ilk kampa götürmek istiyorum. Kayıtı tamamlamak için ama arkadaşlar tabi zor biraz yani. Deneyeceğiz şansımızı. Allah! Çok tehlikeli yerler. Arkadaşlar öyle tehlikeli yerlerden geçiyoruz ki. Yani çok zor arkadaşlar. Bazı bölümler çok zor. Biraz el alışkanlığı lazım tabi. Bunu sürekli oynayanlar daha seri yapıyordur büyük ihtimal ama.
Evet, Obi. Obi bugün Antarktika'yı geziyor. Dağcılık yapıyor. Karlı dağlarda, zorlu yollarda kampa ulaşmaya çalışıyor. Obi'yi tebrik ediyoruz. Arkadaşlar inşallah kampa geliriz. Temennimiz kampa gelmek. Burada bir işaret var. Evet. Penguen grubu. Evet arkadaşlar, penguen grubunu gördük. Devam ediyoruz. Süper. Sert rüzgar esiyor. Fırtına var arkadaşlar. Penguenlere bakın arkadaşlar. <laughs> Ağzımızı yedim. Şu tatlılığa bakın arkadaşlar. Penguenler takılıyorlar kafalarına göre. <laughs> Ama bizim yolculuğumuz var tabii. Biz şu an onlarla ilgilenemeyiz arkadaşlar. Nerede bu kamp arkadaşlar? Bir türlü kampa varamadık arkadaşlar. Canımız çok az arkadaşlar. yüzde on dokuz. Eksi kırk beş derecede yolculuğa devam ediyoruz ve yine kar yağışı başladı. Kar fırtına dinmek bilmiyor arkadaşlar. Bir yere gittik. Burası neresi? Evet. Suyun altından gideceğiz arkadaşlar. Çok seri olmamız lazım. Ee, nefesimizi tutup gittiğimiz için şu an ipi takip ederek gidiyoruz arkadaşlar. Suyun altında gidiyoruz. İnşallah boğulmayız. Çok tehlikeli. Guluk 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 guluk. Evet arkadaşlar. <laughs> Suyun altında gidiyoruz. Nefesimizi tuttuk. Bir an önce yukarı çıkmamız lazım. Baloncuklar var yukarıda arkadaşlar. Baloncuklardan nefesimizin ne kadar kaldığını anlıyoruz. Ve balinalar, yok, fok balıkları bunlar arkadaşlar. Fok balıkları geçiyor yanımızdan. Nefesimiz azaldı tabi bu arada. Hemen çıkmamız lazım. Az kaldı. Çıkmak için ama bizim nefesimiz de tükendi arkadaşlar. Fazla bir. Aha. Tam çıktık derken bir daha alta girdik arkadaşlar. Nefesimiz yetmeyebilir. Zaten canımız çok az arkadaşlar. Canımız çok az. Hadi dostum. Uluk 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 uluk. Oh. Evet arkadaşlar. Boğulmadan kurtulduk. Çok şükür. Devam ediyoruz. Kampa ne kadar kaldı bilmiyorum. İnşallah kampa gelmişizdir. Az kalmıştır. Bilemiyorum tabi. Eksi kırk dokuz derecede bu yoğun soğukta sizler için kampa gelmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kampa ulaştık. İşte artık kamptayız. Checkpoint alacağız mı? Buradan mı alacağız acaba? Bakacağız. Bakalım.
Evet, checkpoint. Evet arkadaşlar, başardık. Evet arkadaşlar, Mesken Oyun T V'den herkese iyi günler diliyoruz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.